Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün üç kavundan ne yapıyoruz? üç kavunu kesiyoruz. İçini doğrayıp reçel yapıyoruz. üç kavuna sekiz bardak şeker. Hemen karıştırıp kaynatıyoruz. Kavanozları da koyuyoruz. Sıcak sıcak kapatıyoruz. İçinde dört beş tane karanfil var arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı kadar da limon tuzu. Reçel yapmayı zaten herkes biliyor. Gelelim kabuklarından ne yaptık? Etkinlik yaptık arkadaşlar. Evet. İnce ince dilimledik. Kabuklarından saçlar yaptık. Gözleri vişneden, kaşları salatalıktan, domatesten küpeleri. Evet, geçelim ikincisine. Evet, turuncu saçlar. Evet arkadaşlar, yine kavun kabuğundan bir kız resmimiz. Saçlar, domatesin ortasından bir toka. Evet, yine değişik saçlar. Hem dilimlenmiş hem doğranmış kabuklardan saçlar. Nasıl buldunuz arkadaşlar? Değişik bir etkinlik mi sizce? Evet, bugünlük de bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorumlar yazmayı unutmayınız.